Piyasa odaklı dakikalardan herkese merhabalar. 28 Nisan haftasıyla karşınızdayız. ABD tarafında ticaret politikalarına ilişkin gelişmeler ve teknoloji hisselerinde artan alımların etkisiyle Amerikan borsaları haftanın son işlem gününü yükselişle tamamladı. Özellikle teknoloji sektöründeki güçlü performans endekslerde toparlanmaya öncülük etti. Geçtiğimiz hafta Papa'nın cenaze töreni öncesi Trump ile Zelenski'nin baş başa oturup Rusya-Ukrayna savaşı hakkında istişare etmesi piyasalara barış sinyali verdi. ABD Başkanı Trump, Çin ile temas halinde olduklarını ve iki ülke arasında bir ticaret anlaşması için yoğun müzakerelerin sürdüğünü açıkladı. Öte yandan Çin, ABD tarafından yapılan ılıma açıklamalarını reddederek somut bir müzakere süreci yürütülmediğini ve Trump'ın iddialarının gerçeği yansıtmadığını belirtti. Bu gelişmelerle global tarafta ticaret savaşına dair süregelen belirsizlikler büyüme tahminleri üzerinde baskı oluşturmaya devam ediyor. Bloomberg'in ekonomistler arasında gerçekleştirdiği son ankete göre ABD ekonomisinin 2025 yılında %1.4 ve 2026 yılında %1.5 oranında büyümesi bekleniyor. Bu oranlar önceki tahminlere kıyasla belirgin bir aşağı yönlü revizyona işaret ediyor. Daha önce sırasıyla %2 ve %1,9 büyüme öngörülüyordu. Ayrıca önümüzdeki 12 ay içerisinde ABD ekonomisinin resesyona girme olasılığı da Mart ayında kaydedilen %30 seviyesinden %45'e yükseldi. Uzmanlar ticaret gerilimlerinin ve sıkı para politikasının ekonomide yavaşlamayı hızlandırabileceği konusunda uyarılarda bulunuyor. Asya tarafında ise Asya piyasaları yeni haftaya temkinli bir başlangıç yaptı. Yatırımcılar Çin hükümetinin yerel işletmelere yönelik destek vaatlerini ve ABD ile bölge ülkeleri arasındaki ticaret müzakerelerinde yaşanan son gelişmeleri değerlendirmeye devam ediyor. Avrupa tarafında uzmanlara göre Avrupa Merkez Bankası ECB'nin üyelerinden Haziran ayında faiz indirimi sinyali geliyor. Hatta politika faizinin enflasyon hedefinin altına inmesi de ihtimal olarak dile getiriliyor. Piyasa ise Haziran için 25 baz puan indirim bekliyor, fiyatlıyor. Bugünden yılın kalanı için toplam 65 baz puan indirim olacağı öngörülüyor. Yurt içinde geçen hafta TCMB tarafından yayımlanan sektörel enflasyon beklentileri verileri Nisan ayında Mart ayındaki finansal dalgalanmanın ve kurdaki yükselişin etkilerini net bir şekilde yansıttı. TCMB'nin son faiz artırım kararının ardından piyasa profesyonellerinin enflasyon beklentilerinde gözlenen bozulma görece sınırlı kalırken kur hareketlerine daha duyarlı olan reel sektör tarafında daha belirgin bir olumsuzluk yaşandığı gözlendi. Nisan ayında açıklanacak olan enflasyon verisinin ise yüksek gelmesi bekleniyor. Bu durumun kısa vadede beklentilerdeki bozulmayı artırabileceği öngörülüyor. Ancak Nisan sonrası dönemde finansal piyasalarda oluşabilecek istikrar sinyallerinin ve para politikasındaki sıkılığın korunmasının enflasyon beklentilerinde kademeli bir iyileşmeyi desteklemesi bekleniyor. Geçen hafta Cuma günü S&P, Türkiye'nin kredi notunu değiştirmezken not görünümünü de durağan olarak korudu.
Kuruluş, durağan görünümün hem yurt içi hem de küresel ölçekte yaşanabilecek gerilimlere karşılık hükümetin orta vadeli programı kapsamında üstlendiği uygulama risklerini sıkı para politikalarıyla dengelediğini vurguladı. S&P ayrıca Türkiye'nin finansal istikrarında bozulma yaşanması ya da kamu maliyesi üzerindeki baskıların artması durumunda not indirimi yapılabileceğine dikkat çekti. Bu risklerin başında kurdaki değer kaybının hız kesmeden devam etmesi, anti-enflasyonist politikaların terk edilmesi ve net döviz rezervlerindeki azalışın sürmesi bulunuyor. Kuruluş, mevcut dengelerin korunamaması halinde özellikle dış şoklara karşı kırılganlığın artabileceğini ve bu durumun not üzerinde aşağı yönlü baskı oluşturabileceğini ifade etti. Buna karşın sıkı para politikasının sürdürülmesi ve yapısal reformların hız kazanması halinde görünümün iyileştirilebileceği de değerlendirmeler arasında yer aldı. Bu hafta 29 Nisan Salı günü, yani yarın Türkiye'de ki işsizlik oranı ve ekonomik güven endeksi açıklanacak. 30 Nisan Çarşamba günü ise Türkiye'deki ticaret dengesi açıklanacak. Bizim sizlere bu hafta aktaracaklarımız bu kadar. Tekrardan bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.